Değerli yarışsever dostlar, on Ağustos iki bin yirmi Pazartesi günü Bursa tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayız. Merhabalar. Ee, Bursa'da yani güzel bir program var. İşte e, A klasman birkaç jokeyin at bineceği bir durum da söz konusu burada. Ee, ben güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum. İki tane şartlı bir koşu var. Ee, yani böyle azar at çok öne çıkan her neredeyse birkaç ayakta, hatta ikiden fazla ayakta öne çıkan safkanların olduğunu görüyoruz. İşte hiç vakit kaybetmeden beşinci koşudan itibaren başlayalım. Birinci ayak. üç yaşlı Araplar şartlı bir. Dişi Arap safkanlar <clears throat> şartlı bir bin yüz metre çim pistte koşacaklar. Önceki senelerde de koşmuşlar altı kez. Bu altı koşunun dördünde altılı ganyan favorisi ilk iki at ve geriye kalan ikisinde de altılı ganyan favorisi üçüncü ve beşinci sıradaki safkanların kazandıklarını görüyoruz. Dolayısıyla A G F ilk beş safkanın e, önceki senelerde kazanmış olduğu bir durum söz konusu. yedi, sekiz ve on bir nolu startlara dikkat diyorum. E, ilk ayakta dikkatimizi çeken safkanlar yedi numaralı Meiscan, Halil Altın'la koşacak safkan, altı A orijin. İlk sırada şans veriyorum. Daha sonra iki numaralı Altın Kuruş Turbo Orijin. Orijin anlamında da öyle çıkıyor bu safkanda. Aynı şekilde Meiscan gibi. on bir numaralı Zerafetli. O da <clears throat> jokey anlamında ve start anlamında öne çıkıyor. Ve dört numaralı Daraba Gökhan Kocakaya Bursa'da at biniyor. Onu da yazarak dört at mutlaka kuponlarda bulunmalı. İlave arzu eden olursa olabilir ki zaten biz de koşu günü e, ilave etme durumumuz olabiliyor. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta üç yaşlı İngilizler handikap on beş koşacak safkanlar bin yedi yüz metre çim pistte. E, peki önceki senelerde böyle bir koşu var mı ve <clears throat> koşmuşlar mı? Ya evet, olmaz mı? Hem de yedi tane var. yedi koşunun yedisini de altılı ganyan favorisi ilk iki safkan kazanmış. Yani yok artık. Favori ve plase arasında geçen bir koşu olmuş. A G F ilk iki atı mutlaka yazmak gerektiğine inanıyorum. Hatta ilk iki atı yazarak sadece bir kupon yapılabilir. Çünkü altı veri var. altı verinin, daha doğrusu yedi veri var. yedisinde de A G F ilk iki arasında bitmiş olması büyük bir şans bizim için. Ee, elli handikap puan, düzeltiyorum, kırk handikap puan ve üzerindeki safkanların kazandıklarını da gördüğümüze göre yedi, sekiz, dokuz, on, on bir nolu safkanların üzerlerini çizdim. Ee, altmış bir buçuk kilo ile koşacak, koşacak bir, bir numaralı Çakır'ın kızı, kilosu ağır safkanın, e, Acaba mı diyor insan ama e, benim burada çok dikkatimi çeken bir safkan var. dört numaralı Karamürselli. Koşmuş olduğu iki tane çim pistte de derece anlamında diğer safkanlardan iyi derecesi olan safkanın son koşusunda favori olmasına rağmen kazanamadığını gördük. E, bugün safkan malumunuz son koşusundan bir önceki koşusunda yüksek ganyanda bir handikap on altı kazanmıştı ki bugün handikap on beş koşuluyor. Ee, bu handikap on altı kazandıktan sonra şartlı dört koştu bin üç yüz metre çim pistte, fakat beklentilerin altında kaldı. Altında kaldı derken tabelaya girdi ama favoriyken kazanamamıştı. Ee, burada Karamürselli yine Onur Atmaca'yla, her zamanki jokeyiyle bence çok şanslı. İlk sırada şans veriyorum. Daha sonra yanına e, bu bir, iki, üç, dört, beş Altınoğlu safkanları da ilave etmek gerekebilir. Çünkü ya da şöyle yapılabilir. Karamürselli'nin haricinde A G F ilk iki atı da yazarak e, burada bir riske girilebilir. Fakat üzerini çizemediğim safkanlar iki, üç, dört, beş ve Altınoğlu safkanların hiçbir şekilde üzerlerini çizemediğimi söylemek isterim değerli dostlar. Üçüncü ayaktayız. dört ve yukarı İngilizler şartlı beş, iki bin metre çim pistte koşacaklar ve benim burada bir bankom var. Yani elli beş kilo ile start alan, yirmi iki koşusunda seksen dokuz handikap puanına ulaşan e, bir, e, bir safkan var burada. yedi numaralı Turkish Legend iki bin metre çim pistte altı kez koşup beş birincilik elde eden safkan bence bugün yedide altı yapmaya oldukça yakın. Zira en büyük şa-, e, rakiplerinden biri olan Kayı Ovası'nın altmış kilo ile start alacağını görüyoruz. Ve İthal orijin safkan ben yedi numaralı Turkish Legend'ı banko tercih ettim. Üçüncü ayakta. Şimdi geldik dördüncü ayağa. Dördüncü ayakta dört ve yukarı Arap safkanlar kısa vade sekiz iki bin metre çim pistte koşacaklar. Daha önce de koşmuşlar beş kez ve beşinde de A G F ilk iki, hatta hatta dördünde A G F ilk sıradaki safkan kazanmış ve handikap puan sıralaması ilk dört için dışına çıkmadığını görüyoruz. Herkesin ümidini kestiği gümbür gümbür gene kazandı. Ee, yani bugün gümbür gümbürü kim geçer? iki numaralı Cevher geçer diyorum. Ve iki dört arasında, Cevher'le gümbür gümbür arasında ben bir koşu bekliyorum. Büyük olasılıkla ikisinden birisinin kazanacağını göreceğiz diye umuyorum. Ee, Beşinci ayaktayız. üç yaşlı dişi Araplar yine şartlı bir koşacaklar. Bu sefer burada çok öne çıkardığım bir safkan var. Hemen bakalım bu safkan kimmiş? Yani sadece ben öne çıkarmıyorum. Herkes öne çıkaracaktır. A G F'de ilk sıralarda çıkacaktır büyük olasılıkla. Ee, <clears throat> iki numaralı Cihan'ın Gülü isimli safkan bence burada iyi koşacaktır. İlk sırada şans veriyorum. Sadece iki rakibi olduğuna inanıyorum. O da altı numaralı Kır, Kıryeleli ve dört numaralı Helecan isimli safkanlar arasında bir koşu bekliyorum beşinci ayakta. Geldik altıncı ayağa. altıncı ayakta dört ve yukarı Araplar şartlı dört bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. E, altıncı ayakla ilgili yine çok ama çok öne çıkardığımız riskli tek tercih edeceğimiz bir safkan var. Bakın çalışmalarımız böyle. Biraz siz tersten göreceksiniz ama e, altıncı ayak sadece bir ayağın çalışması bu gördüğünüz gibi. Ne çalışmışız, ne olmuş bir bakalım. Önceki senelerde bu koşu kaç kere koşulmuş? altı, on, son on koşuya bakmışım. Son on koşunun onunda da beş yaşı ve üzerindeki elli beş handikap puan ve üzerindeki erkek safkanlar bu koşuyu kazanmışlar değerli dostlar. Hatta on koşunun dokuzunda A G F ilk iki içinde sonuçlanmış. Yani yok artık yüzde doksan A G F ilk iki at arasında bir koşu olmuş önceki senelerde. Ee, benim burada çok öne çıkardığım bir safkan var. O bir safkan zaten bir nolu safkan Berat Bey. Berat Bey riskli de tercih ediyorum. Tüm verileri karşılayan tek safkan konumunda riskli tek olabilir. Elbette ki rakipleri var. Kimler olabilir? Üzerini çizemediğim beş numaralı Baba Arif. Aslında Baba Arif de ilk ikiye girse o da tüm verileri karşılayacak. Hatta ilk beşe girerse de karşılayacak. Ee, Baba Arif üzerini çizemediğim bir safkan. Yine aynı şekilde dört numaralı Asarcıklı. Bu koşuyu önceki senelerde elli beş handikap puan ve üzerindeki safkanlar kazanmış. Daha sonra üzerini çizemediğim yedi numaralı Çetin Su, iki numaralı Canım Babam, üstünü çizsem de bu safkanın e, yer veriyorum. Aynı şekilde yine üstünü çizdiğim on e, düzeltiyorum, e, sekiz numaralı Göldem isimli safkan var. Her ne kadar dişi olsa da Mustafa Çiçek de belki bir şeyler yapabilir. Ama bir numaralı Berat Bey'i risk, riskli tek olarak tercih ediyorum. Değerli dostlar, Bursa şablonumuzu da e, paylaşalım sizinle. İlk ayakta iki, dört, yedi, on bir ayrımsız mutlaka yazmak gerektiğine inanıyorum. E, ama yine de A G F ilk beşi mutlaka yazmanızı öneririm. İkinci ayakta dört numaralı Kara Mürselli'yi çok tutsam da e, henüz üç yaşlı İngiliz safkanlar ne yapacakları belli olmayabilir. iki, üç, dört, beş Altınoğlu safkanların da üzerini hiç çizemediğimi belirtmek istiyorum. Üçüncü ayakta mesafenin kralı Turkish Legend. Yani bu koşuyu banko tercih edip bizi mahcup etmeyeceğini umuyorum. Beşinci, dördüncü ayak iki Cevher, dört Gümbür Gümbür diyorum. Beşinci ayak iki numaralı Cihan'ın Gülü bir yana, dört Helecan, altı Kır Yeleli diyorum. Son ayakta bir numaralı Berat Bey'i riskli tek tercih ediyorum. Zaten önceki senelerde A G F ilk ikinin dışına sadece bir kez çıkmış. Yanına mutlaka A G F ikinci sıradaki safkanı yazılabilir, yazılabilir. Rakipleri iki, dört, beş, yedi ve sekiz nolu safkanlar olacağını düşünüyorum. Pazartesi gününe haftaya iyi başlamak umuduyla hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.